Konya Devlet Tiyatrosu'ndan merhaba. Ben oyunun yönetmeni Nesimi Kaygusuz. Sevgi Sanlı'nın dilimize çevirdiği, William Shakespeare'in yazmış olduğu Kuru Gürültü adlı oyunun provalarındayız. Bu oyunda haris ve kötücül düşüncenin insanların görüşünü nasıl bir sis gibi etkilediğini görüyoruz. William Shakespeare, güldürü kişileriyle acı acı alay ederek onları eleştirmez. Tam tersine onlara duyduğu sevgiyi yansıtır. Kötüler karanlık taraftan göz kırparken iyiler ışıklarıyla karanlığı yok ediyor. Herkese iyi seyirler.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.